Maç sonrasında Çelik Adamlar kaptanı Ergün Kıvılcım'la beraberiz. Güzel maçtı. Zor da olsa Çelik Adamlar galip geldi. 4-2'lik bir skor var Ergün. Yolunuza kayıpsız devam ediyorsunuz. Maç hakkındaki görüşlerin nelerdir? Öncelikle onunla başlayayım.
Maç sert geçti. Rakip iyi kapandı. Bizi zorladılar. Biz de biraz rotasyon yaptık. İlk 4 maçta oynayan oyuncuları biraz dinlendirdik. Oynamayanlara süre verelim dedik. Onun bir uyumsuzluğu vardı ama o da oturacak. Yani bize giren çıkan kim olduğu hiçbir şekilde fark etmediği için kesinlikle oturacağına inanıyorum. Oturduktan sonra da zaten bu tip maçlarda da bu kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum. Takımımın ayağına sağlık, rakibin de ayağına sağlık. Hocayı da tebrik ediyorum. Fena iyiydi. Onun dışında herkese iyi akşamlar diyorum. Depremzedeleri unutmayalım diyorum. Her röportajda geldiğimde çok sık röportaj veren biri değilim. Takım olarak vermiyoruz ama her röportaja geldiğimde mutlaka söyleyeceğim. Özellikle bu sezon. Unutmayacağız onları. Bundan sonra da elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz.
Biz de size bir sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz Ergün Kıvılcım. İyi akşamlar.